Merhaba, Hakan Solaker ile Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Nurdan Erdiş Başbay. Evet. Hoş geldiniz, hemen kendisini tanıtayım. Kahraman dayanıklı tüketim malları, pazarlama Ayşe, yönetim kurulu başkanı, patron şehrimiz bugün beraberiz. Teşekkür ederiz. Güçlü, e, bu ülkeye güçlü kadınlar lazım diyoruz ya işte. O güzel Çok iş kadınlarından, başarılı iş kadınlarından birisi. Şimdi e, Kahramanoğulları Dayanıklı Tüketim merkez, iş şey, şeyini malları işlerini açar mısınız bize? Tabii söyleyeyim. Sen, neleri içeriyor? Biz ne yapıyoruz? Biz e, perakende sektöründe beyaz eşya, e, dayanık elektronik ürünler, cep telefonu bu tür ürünlerin müşterilere ulaşmasını sağlıyoruz. Ba, bütün mağazalarımız Bakırköy'de, hemen hemen Bakırköy'deki bütün mağazaların sahibiyiz. Hmm. yani ee, Merkez Bakırköy'müşmüş. Hep, evet hepimiz. Yani daha önce daha Bakırköy'de büyük bir yer zaten bakarsan. E, dört tane mağazamız var. AVM'lerin ikisi AVM'lerin içinde. iki tanesi cadde mağazası. Bir tanesi beş katlı kendisi AVM gibi mağazamız var. O yüzden e, bir kadın Kadınların ne istediğini daha iyi anlar diyerek 30 yıldır bu sektörün içindeyiz. Ben 30 ikinci hem de. ben ikinci kuşağım. Ee, şu an ya, üçüncü yani kuşaklara devretme hazırlığındayız. Şirket kuruluşu sizden önceki kuşak mı? 45 yıllık ma? bir şirketiz Bakırköy'de en eski. Anne babadan mı? Geldi? Babadan. Babadan geldi. Evet. Babadan bayrağı. Babam e, dört çocuğu vardı ama hep dedi ki kızım yapar kızım yapar öbürleri başka işlere gittiler. E, bana bıraktı. Tabii. E, o, şöyle bir şey. Baba bile hani bana ayrımcılık göz hiçbir zaman. Ben bu işte e, durdum, çalıştım, sabah ettim, baktım kızım yapar dedi kızına bıraktım. Şeyi de merak ediyorum. Şimdi 45 yıl önce geriye gittiğiniz zaman o zamanki ...şimdiki teknolojiye bakarak söylesene... ...o zamanki evet. dayanıklı tüketim malları nasıldı çok peki? Sınır, çok sınırlıydı böyle... Sınır yani. e, ...renkli televizyonların ver hatırlıyorum... ...ben üniversiteye gidiyordum... ...üniversite arkadaşlarım çok kızıyordu... E, ...nereye gidiyorsun işe çalışmam lazım... ...o zaman çok kızıyorlardı bana... ...üniversiteye gittim ama aynı zamanda yine dükkana gittim... E, ...yani esasında... ...çekirdekten eğitim düzeyimiz... ...ben deprem uzmanıyım esasında ama eğitim... Ha. E, ...bu dalda eğitim Biz almadım... Biz de deprem ülkesiyiz... Evet, ...bazen deprem açıklamalarım <laughs> da oluyor... E, İstanbul Üniversitesi gerçekten iyi yetişmiş. Kimseyi yani, bunaltmayalım. <laughs> Zaten <Evet>. deprem ülkesiyiz. <laughs> yani bilgi her şey. Yani Tabii bilirseniz o şey. bilgiyi deprem konusu da öyle. Bizim işler de öyle. Yani o alanda kafanızı yormanız Tabii. gerekiyor. Şimdi dayanıklı yani, tüketim malları dediğiniz zaman artık bugünün teknolojisiyle alan daha da genişlet. Çok. Özellikle e, ev hanımlarının, ev e, kadınlarının tercihleri de herhalde... Binlerceyi buldu yani tercihlere bakarsan marka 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 Çok marka rekabet marka, de hızlandı. rekabet hızlandı. Eskiden böyle bir eskiden rekabet böyle yoktu. Değildi. Bir bakıyorsunuz işte eskiden Avrupa malları ravaştayken şimdi bakıyorsunuz Çin, Güney Amerika, Japonun Japonların kendi ürettiği işte dayanıklı ürünler de devreye Aynen. girdi. Pazar bir anda büyüdü. Şimdi siz bunun için nasıl baş ediyorsunuz? Yani şimdi bu dükkanda herhalde benim anladığım kadarıyla yeni evlenenler olsun. Eski tecrübeler bir tüketim malını değiştirecekler olsun herhalde buraya girdiklerinde A'dan Z'ye ne arıyorsa bulabiliyorlar. Her şeyi bulabiliyorlar. Biz şöyle yardımcı oluyoruz. Yani yılların verdiği bir tecrübe var tabii. Bu tecrübe personellerimize de, çalışma arkadaşlarımıza da yansıyor. Biz doğru ürünü doğru müşteriyle buluşturmaya çalışıyoruz. Yani herkes alabilir. Belki o sizin ihtiyacınız değil. Yani az bir kişisinizdir. Niye 10 kiloluk bir çamaşır makinesi alasınız? Ya da kalabalıksınız. Yani Neden 1 şey yani kiloluk alasınız? Evde bir yeni evlendiniz. Bir karı, bir koca. Yani, yani. Mı? iki kişiye 10-12 kiloluk bir çamaşır makinesi Silyus anlamında. Gereksiz. Çünkü hem onu gerek su kapasitesi, elektrik, elektrik kapasitesi. Elektrik tüketimi fazla. Yani çok fazla. Böyle yardımcı oluyorsunuz. Tabii, tabii ya. biz en doğru en şayı e, Ankastra ürünlerde ölçüler, mimari tasarım bölümümüz var bizim mesela. Bir mutfağınızda ürünleri nasıl istiyorsunuz? Onları yerleştirip kendileri görebiliyorlar. O kadar dereceye kadar bölümlerimiz var. şunu bakıyorum. Babanız yani dayanıklı tüketim mallarında herhalde Türkiye'nin ilklerinden gibi geldi bana. Neden söyleyeyim? Sonra Son 20 yıla baktığımız zaman hatta son 20-25 yıla e, bu tarz mağazalar rekabet evet. anlamında çoğalmaya başladı. Ama keşfe baktığınız zaman şimdi 45 yıl dediğiniz zaman ki ben de oraya geri gideyim dedim. Bir 10 yılda ben koydum 10 yaşındaydım demek ki. O zaman böyle mağazalar yoktu. Yani bu tarz e, tüketim mağazaları yoktu. Evet. Belli bildiğimiz markalar vardı o markalardan alınırdı. İlk keşiflerden anladığım kadarıyla babanız her türlü markaları dükkanında birleştirmiş, buluşturmuş. Şimdi bunu yapanlar çok değil mi? Rekabet e, ortamında yani daha büyümedi mi? Daha biz, genişlemedi mi mesela? E, bizim e, ya, yani 45-50 yıllık mağazalar kalmadı. Çok az. İşte, e, bu tecrübelerin mesela bizde işte... Koç ama gelenler grubunda, oldu arkada. Tabii koç grubundayız. Mesela 50 yıllık, 60 yıllık en fazla herhalde 60 yıllık bayileri var. E, üçüncü kuşak, ikinci kuşak devam ediyorlar. Ama bir elin parmakları kadar Türkiye. Türkiye'de kalan. İşte o bayiler ama o, o markalar yapıyor. Ama siz e, bir sürü markayı bulundurabiliyorsunuz. Yani biz, Anladığım kadarıyla. Biz de, e, Yoksa tek marka Koç grubuna bağlı mı gidiyorsunuz? Koç grubunda zaten bütün markalar var gibi. Her elektro, şey var zaten. Elektronik yani zaten Koç grubunun benim bildiğim iki markası var. Onun dışında da bütün anlaşmaları var. Mesela cep telefonları bütün markalarını bulabiliyorsunuz. Koç'un anlaştığı markaları tabii. da içeri sokabiliyorsunuz. Tabii tabii. Yani. E bu daha iyi değil mi? Daha geniş bir pazar olmuş oluyor. Yani geldiğinizde mesela elektronik grubunda her şeyi bulabiliyorsunuz. Şimdi ülkemizde çok e, yani çok evlenenler var. Yani inanılmaz bu şekilde Aynen. herkesin de gözünü korkutan bu tarz tüketim dayanıklı mallar. Yani gözünü korkutan demeyeyim de işte ikonik ekonomisine baktığınız zaman haliyle bir evi yapmak istediğiniz zaman kadının başlığı da par, e, dayanağı bunlar oluyor. Yani olmazsa, olmazsa olmaz ürünler. Olmazsa olmaz ilk yani 10 tane ürün sayısı herhalde 10 tane ürün muhakkak o eve. 7-8'ini almak... Yani buzdolabısız, yani çamaşır makinesiz, makinesiz, televizyonsuz... Televizyonsuz, işte ne bileyim Ankastra veya Ankastra olmaz, üstü fırını falan yani evde olacak her, her şey. Lazım. Baktığınız zaman bu bir paket oluyor. Ve siz herhalde paket ürünlerde pazarlıyorsunuz. Yani şu an mesela bu fiyat yani artışları, enflasyonla birlikte çeyiz paketleri ön plana çıktı. Daha önce bu kadar değildi. Herkes istediğini gelip beğenip alıyordu. Son Şimdi iki paket yıldır, sunuyorsunuz. 2 yıldır indirimli çeyiz paketleri var. Bunlar en çok tutuyor. Dediğiniz doğru yani. Kimse de almıyor. Her şey herkes bizde bırakıyor. Emanette kalıyor. Bir yıl sonra falan alıyorlar artık. Şimdi Düğün ben de dediğiniz Şimdi şöyle bir şey var. Sen yani sonuçta da Nişanlardan yola çıkarak söylüyorum. Ee, bu tarz mağazaların en büyük avantajı şu olması lazım. Sonuçta vadeli bir çalışma evet. yapıyorsunuz. Bir yıla, iki yıla artık o alan yatırıma göre herhalde. Çünkü çok ciddi rakamlar çıkıyor sonuçta baktığınız evet. zaman. Yani bu on kalemi ben şu anda saysam çok ciddi bir rakam buraya ...pratiklendi bir kafamdan. Yaklaşık bir yüz bin lira tutar. Hepsini yani, yani. tam alayım derseniz. Yani yani tutar. E bunu da herhalde bir yıl işte iki yıl bunu size tane ticari şeyinize bırakıyorum bilmiyorum. Bir nişanlı çift eğer bir, bir buçuk yıl sonra evlenmek istiyorsa bunu önceden bu paketi size alabiliyor. Aynı. Ben ama şunu öğrenmek istiyorum. Bir yıl sonra aldığını teknolojik olarak herhangi bir değişiklik yapmaya gittiğinde e, fark olarak mı? Yok yeni ama, modellerini veriyoruz. Yeni model alıyorsun Tabii değil mi? Tabii. Bir yıl sonra kendini yenileyen teknoloji olduğu için her Aynen. sene sonuç itibariyle... Arabalar gibi bunlar da yani, öyle oldu. 2020, şimdi o evlendiğinde diyelim ki 12-13 ay sonra mi? evlendiler sonuçta. Size de öde, ödeme yapmışlar. Şu avantaj mı onlar için, nişanlar için? Ben onlara avantaj görüyorum. Bu konuyla ilgili de ben bir iki haber yapmıştım zaten. Nişanların ilk önce yapması gereken bu tip ev, yani evlenecekleri bir yıl varsa buna yatırım yapmaları tabii. önemli değil mi? En çok yani şeyi Yani Evi düzüyorsun. Tamam ki sonuçta eee işte yatak odası oturma grubu atıyorum bunlar ayrı bir şey. yemek e, odaları filan evet onlar da bir yatırım ama baktığınız zaman e, nişanlıların belli bir şekilde hayata eğer ortak paylaşıyorlarsa ve evliliklerinde işte biz 2024'ün Mayıs'ında evleniyoruz diyorlarsa şimdiden yaptıkları yatırım onların 2024'teki Mayıs'ta veya Haziran'da kendilerini rahatlamak anlamına geliyor mu? Tabii. Şimdi yap, Çünkü kendileri Aynen. yatırım yapmış oluyorlar. Çünkü bunları taksitle alma şansları var. Beyaz eşyada taksitle nakit arasında çok fazla vade, şey yok. Makas açık değil. Ama bir mobilyayı vadeli almak isteseniz çok vade farkı geliyor. Evet. O yüzden taksitle alıp şimdi yazılıp o zaman teslim alabiliyorlar. Ama güvenilir bir yerden almaları lazım bunu da. Şimdi taksitlendirmelerde şirketlerin çeşitli kuralları, prensipleri var. Hı -hı. Yani herkes değişiyor mesela. Yeni ma ...başka mağazalar var, o mağazalar şöyle... ...sizden farklı... ...her türlü markayı bulundurup taksit yapıyorlar... İşte onlar diyorlar ki işte... ...banko yok, faiz yok, senet, sepet... Işte ...neyse artık ad altına yapıyor... ...kimileri de kredi kartına... Yapıyor Ama para büyüdükçe işte 100 bin, 110 bin, 120 bin oldukça bu büyük rakamlarda nasıl ayarlıyorsunuz siz Şimdi çiftlere biz, nasıl yaklaşıyorsunuz? Bizde kredi kartları da var. Ee, i̇şte kredi kredi kartı kartlarının kartı var. avantajları var çünkü 9 ay peşin fiyatına kadar yapabiliyoruz kredi kartlarını. Baya güzel. Da. Şu ortam için çok iyi. Çok güzel. Ee, hemen onun, hemen tamamını alabiliyor. He, he, Tabii yani 9 ay. yaparsanız e, yani hemen hemen ta, %30 ucuza gelmiş oluyor esasında. Oluyor bir de kapatabiliyor ayda. da tamamını. Aynen. E, onun dışında tüketici kredileri var. Tüketici kredilerinde bir de, o, de o, 36 aya kadar. Hani senetsiz kefilsiz dedikleri o. Bence o. Her, kefil yok hiçbir şey o, yok. 36 ay. Senet vadeleme de dediniz bunu şimdi bizi yeni evlenenler daha çok ilgilendiriyor benim evet. amacım Çünkü sonuçta diğerleri Profesyonel yani belki ikinci defa, üçüncü defa yenilecekler. Ama yeni evlenenleri herhalde birinci derece ilgilendiren bir şey. Tüketici kredisinde bir faiz yapılanması nasıl oluşuyor? Faiz yıllık... yıllık 36 ay dediğiniz zaman çünkü. Yine düşük oluyor. Yüzde 12 falan yıllık faiz alıyor onlar. O zaman tam piyasa... Çok değil. Piyasa Piyasının oranına altında. göre çok altında. Altında. Bayağı altında. E bu gördünüz mü? Yeni evler bakın. Aynen. Ee, Normal senet sistemi de var. Çeyiz sistemi yeni hemen anladıkları e, için öğretilebilir. Kadınlarımız, kızlarımız iyice evet. izlesin programı sizi ilgilendiren şeyler çünkü artık bir evlilik gerçekten bir ciddi bir yatırım. Maliyet. Yani yatırım. Ee, artık yani düğünlere falan giderken de şu çeyrek takmaktan falan vazgeç bunu yarıma falan getirin de artık bunların da <laughs> şeyi çıksın. Yani. E, yatırımları çıksın. Ama hakikaten e, çok zor çünkü ülkemizde inanılmaz derecede evlenenler artışı fazla. Yaş o evet. yaş ortamı düştü. 22'lerde başlamaya başladı evlenmeye. Hayat sorumluluklarını çok erkene çektiler. Ondan dolayı ekonomimiz bizim ülkemizde farklı ve dolayısıyla da işte mesela Kahramanoğulları e, dayanıklı tüketim gibi şirketlerin de sorumlulukları da atmış oluyor. Aynen. Daha doğrusu onlara yapacakları sonuçta bu taraf ticaret o taraf para harcamaya tüketici İki tarafın e, buluşması çok enteresan. Dört mağazamız vardı Deniz evet. ve tamamen Bakırköy. Hepsi Bakırköy'de. Bu Bakırköy olduğunuz anlamına geliyor. Evet. Buraya kadar güzel. Ee, Bakırköy dışına niye çıkmadınız? Rekabet ortamından mı kaçtınız yoksa Bakırköy bize yeter biz buraya mı hizmet edeceğiz? Şimdi bizim daha önce karşı tarafta da mağazamız vardı. Bahçeşehir'de vardı. Evet ama e, beyaz eşya sektörü biraz çok hareketli bir sektör. Hareketli sektör olunca e, ürünlerin tek depodan sevkiyatı falan vardı o zaman. E, Kendiniz depolamanız depodan. gerekiyordu. Şu an e, tedarikçide de depolayabiliyorsunuz ürünleri. Hı. E, İstanbul içinde e, bizim şu an 3000 metrekare depomuz var. O bile yetmiyor düşünün. Bir de tedarikçide de Hı. depolarımız var. O anlamda çok dağılmanız lojistik anlamda İstanbul'da çok iyi bir şey değil. Odaklanmayı Sof tercih ettiniz. Yani belli yani bir belli noktada. Belli bir nokta odaklanmayı her, Burada sevkiyatımız daha kolay Depolarımızdan gönderme, bir, bir mağazalara gönderilmesi kolay. Biz hepsini buraya topladıkla Peki yani. ben çok yeni, yeni çift, elde çiftlerimizi ilgilendiren açıklamamız daha önemli olacak. Onları ilgilendiren bir şey evet. söyleyeceğim. Şimdi onlar daha çok bence dikkat ediyordur, hazırlık olanlar, özellikle nişanlılar. Sonuçta hazırlanıyorlar. Sağaya sol solaya bekliyorlar. Şimdi ya. atarsak tamamlayacaklar. Deniz Allah tamamını erdiresin. Ee, siz onları nasıl karşılıyorsunuz? İlk sonuçlarınız neler oluyor onlara? Sonuç itibariyle gene ceplerine göre hareket edecekler. Tabii. Siz de onların ceplerindeki konuma göre bu tarafta oraya bir şeyler sunacak. Aynen. Yani bunu karşılayıcı olarak neler yapıyorsunuz? Çünkü demin bir sürü destek, bir sürü yardım ediyorsunuz. Yani Ne yapıyorsunuz? Biz mesela ilk önce geldiğinde çiftler onlara bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Evleri belli mi? Ölçüleri Hı. belli mi? Mesela bazen ölçülere çok dikkat etmiyorlar. Ev belli değil. En büyük dolabı alıyorlar. Hele Bakırköy'de merdivenlerden o dolabın çıkma ihtimali bile yok. Hmm. O yüzden ölçülerine çok dikkat etmeleri lazım. Evde Ankastre ürünler var mı, yok mu? Ya da kendileri mi Sabit alacak? Evlik i̇nşaat yani. şirketi mi koyacak. Hani onları değerlendiriyoruz. Biz onlarla bunları değerlendirdikten sonra ürünlere bakmaya başlıyoruz. Önce bir yol haritası çiziyoruz. Sonra ondan sonra bakıyoruz Bu işte modelleri. Bu de danışmanlık çok önemli değil mi? Yani, yani danışmanlık vermesi doğru, çok. önemli. Minişli satıcı Lazım. Olmak için tüketiciye karşı. Aynen yani her konuda onlara bilgi veriyoruz çünkü gerçekten kullanırken de e, severek kullanmak diye bir şey var ya baştan ürünü sevmezseniz böyle en güzel ürünü verin onu, kanınız ısınmadı işte o ürüne o yüzden sevdikleri evet. ürünlerle onları buluşturacağız i̇şte, en önemlisi bu. Evet işte sevgili Bakırköyler o zaman oraya hitap ediyoruz. Nurdan Hanım'ı dinlediniz ee, ona bilinçli e, tüketici olursanız. Nurdan tabii Hanım. Ya bir de bu iş gelin yani sadece önemli. değil. Yani bizim şirket e, neden 45 yıldır var? Sadece sattığımız için değil. Sattıktan sonra da müşterinin yanında olduğumuz tabii, için. Tabii devamını sağlamak en ufak <laughs> sorunlarında biz bizi arayabilirler. Biz de yardımcı oluruz. Yani bir de e, distribütör firma mesela diyor ki Nurdan Hanım arıyorsa kesin müşteri haklıdır. Yani evet. biz müşterinin güvenini kidebetiyor. Yani e, müşterinin sonuna kadar yanındayız. Peki. Çok teşekkür Anne ediyorum. Bebeğim Ayağınıza bebeğim, sağlık, ağzınıza sağlık. Çok sağ, olun. Çok sağ olun. Efendim bugünlük bu kadar. Hakan Solakay ile Başarı Hikayelerinden görüşmek üzere.